Ne diyor? Bakın Hazreti Şeyh, benliğini tevhid kılıcıyla döv. Benliğini tevhid kılıncıyla döv. Ona tevfik elbisesini giydir. Onunla savaşmak için mızrağını, takva kalkanını ve yakın kılıcını al. Yani bu bir nevi nefisle mücadele. Nefisle. Sen nefisle mücadele etmek istiyorsan nasıl ki düşmana karşı savaşa gideceğin zaman kılıncını ayarlıyorsun, kalkanını ayarlıyorsun, topunu, tüfeğini, silahını, değil mi? İşte nefisle de böyle. Kişi kendi nefsini tek başına terbiye etmesi neydi? İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözü temelsiz bina yapmaya benzer. Evet. Bazen diyor kavga mızrakla, bazen kılıçla olur. Bazen mızrakla, bazen kılıçla. Benliğin sana boyun eğince, üzerine binip yularını eline alıncaya kadar böyle devam et. Ne zaman ki sen benliğinin yularını eline alırsan, sırtına çıkarsan, yani sırtından onu indirirsen, o zaman sen bu işi kazanmış olursun. Demek ki yuları almak lazım. Onun biz sırtına bineceğiz. Ne zaman mutlu olacağız? Nefsini bilen Rabbini bilir. Nefsini bilmeyen birisi Rabbini bildiğini iddia etmesi kuru bir iddiadan başka bir şey değil. Niye? Çünkü nefsin birçok şeyleri var. Ee, neleri var?
Hileleri, tuzakları.
Hileleri, tuzakları, desteleri var. Sen anlayamazsın onu. Ne zaman anlarsın? Anlayan birini bulduğun zaman. O sana nasıl onunla mücadele edeceğini, ona karşı nasıl göğsünü gereceğini öğretir.